Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü video dersimiz doğrunun analitiği konusu olacak. Geçen videomuzda noktanın analitiği yaptık. Bugün de doğrunun analitiğini yapacağız. Öncelikle analitik geometride doğrunun analitiğini yapabilmemiz için giriş kısmı olan, en temel kısmı olan eğim açısı ve eğim. Eğim açısı ve eğimi bugün tanıyacağız. Şimdi eğim açısı dediği zaman arkadaşlar genelde karıştırılan bir şeydir ama siz bundan sonra x eksenini referans alacaksınız. Yani yatayla pozitif yönde, pozitif yön dediği saat yönünün tersi. Yapmış olduğu açıya eğim açısı diyeceğiz. Alfa burada eğim açısıdır. Eğim açısı. Buradan şu ikinci grafiğe baktığınızda ise alfanın geniş açı yaptığını görüyorsunuz. Sonuçta pozitif yönlü açıdır diyoruz. Bu kadar. Eğim açısı alfa ise eğimi ise m ile gösteriyoruz. Yani bir eğim açısı, yani bir açının tanjantı eğimi verir arkadaşlar. Eğim tanjant alfadır deriz. Gelin bunu birlikte birkaç örnekle egzersiz yapalım hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar burada farklı grafiklerden yararlanarak eğim açılarını önce saptayalım, sonra eğimlerini bulalım. Birinci grafiğimize baktığımızda eğim açımız nedir? Şu pozitif yönlü açıya baktığımızda alfa budur. Eğim açısı alfa iken eğim tanjant alfadır. Yani bir üçgende, dik üçgende tanjantı bulmayı biliyoruz. Tanjant demek karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Karşı dik kenarın şu dik üçgenden hemen saptamasını yapabilirsiniz. Karşı dik kenar 5 birimdir. Komşu dik kenar 4 birimdir. Eksi 4 ile kestiğine bakmayın. Uzaklık olarak orijinden uzaklığı demektir bu. 5, 4. Dolayısıyla eğim 5 bölü 4'tür deriz. Diğer bir doğrumuza baktığımızda arkadaşlar yandaki doğruya bakalım. Burada birincide eğim açımız dar açı iken burada geniş açıdır. O yüzden geniş açının tanjantını bilmeyi de burada değerlendireceğiz. Avantaj olacak. Çünkü geniş açının tanjantı her zaman negatiftir. Biz üçgene baktığımızda alfa üçgenin içinde değil. Olsun. Üçgenin içinden bir açı B açısı bulursak aslında alfa nedir? Alfa 180 eksi B'ye eşittir. Yani birbirini bütünleyen açılardır bunlar. Dolayısıyla biz B'nin tanjantını bulacağız. B'nin tanjantı tanjant B eşittir 3 bölü 4'tür.
Fakat eğim nedir arkadaşlar? Eğim tanjant 180, yani tanjant alfadır. Yani 180 eksi B. Dolayısıyla geniş açının tanjantı ise nedir arkadaşlar? Dar açının pozitif ise geniş açının negatiftir. Yani eksi 3 bölü 4. Kısa bir yorum geliştirelim. Bundan sonra çizgileriniz eğer şöyle dar açı, dar açı yapacak biçimde ise eğim pozitiftir. Çizgilerimiz geniş açı, geniş açı, geniş açı yapacak şekilde ise, yani şöyle diyelim. Geniş açı yaptığı zaman da eğim açımız geniş açı ise eğimimiz negatiftir diyeceğiz. Bakın burada çizgimiz şöyle. Eğim açısı bu alfa açısıdır. Alfa ise alfa deyip üçgenin içindeki açıyı görebilirsiniz. Dolayısıyla burası 2 birimdir. Şu da 7 birimdir deyip şunun hemen eğiminin 2 bölü 7 olduğunu söyleyebilirsiniz. Kısaca arkadaşlar dikey bölü yataydır. Yani dikey bölü yatay. Dikey bölü yatay bize eğimi verecek. Yatay eksenimiz apsis x'ti. Dikey eksenimiz y'ydi. Yani kısaca eğim açımız burasıdır. Alfa diyelim. Oysa ki üçgende alfa üçgenin içinde değil. O yüzden ne diyoruz? Eğim açımız alfa iken eğimi buradan önce tanjant B'yi bularak tanjant B 5 bölü 3'tür. O halde eğim eksi 5 bölü 3'tür diyeceksiniz. Dikey 5 yatay 3 olunca dikey bölü yatay 5 bölü 3'tür. Fakat çizgimiz şöyle geniş açıyla kestiği için eğimimiz eksi 5 bölü 3 olacak. Şimdi bir diğer husus. İki noktası bilinen doğrunun eğimi konusu. Buradan arkadaşlar ne dedik? Eğim yatay ile yatay eksen ile pozitif yönlü açı eğim açısıydı. Bunun tanjantına da eğim demiştik. Alfanın tanjantına eğim diyeceğiz. Eğim tanjant alfaydı. Bu ne demekti? Dikey bölü yatay. Şurada herhangi bir A noktasını ve B noktasını verirse A noktasının koordinatları x1, y1. Apsisi x1, ordinat y1. B noktasının koordinatları x2 ve y2, yani apsis x2, ordinat ise y2. Şöyle şu hizadan yatay ekseni keser, şu hizadan da dikey ekseni keserseniz karşınıza bir dik üçgen gelir. Alfa olduğu için yöndeş açı alfa. Dolayısıyla dikey bölü yatay dedik. Dikey yani şu aradaki izdüşüm uzaklığı y2 eksi y1'dir. Y2 eksi y1 şu mesafe arkadaşlar. Şu aradaki izdüşüm uzaklığı ise x2 eksi x1'dir. Yani x2 eksi x1.
Dolayısıyla bu da y2 eksi y1'di arkadaşlar. Nedir diyoruz? Dikey y2 eksi y1, yatay x2 eksi x1'dir. Bu bize iki nokta arasındaki uzaklığı verir. Bakın bir sınav sorusu bununla ilgili karşımıza çıkmış. Sayılar aynı olmayabilir ama soru birebir aynıdır yine. Örnek A eksi 3'e 7, B 1'e eksi 1 ve C 4'e K noktaları doğrusal iseler. Doğrusal dediği zaman arkadaşlar ne demektir? Şu aynı doğru üzerindedir demektir. A noktası eksi 3'e 7. B noktası 1'e eksi 1 ve C noktası 4'e K. Dolayısıyla bu doğrumuz D doğrusu ise arkadaşlar ne diyebiliriz? Doğrumuzun eğimi her yerde aynıdır. M, D nedir? Bu doğrumuzun eğimini ifade etsin. D doğrusunun eğimi. Şimdi A ile B'den geçen doğrunun eğimi olduğunu biliyoruz ki A ve B yardımıyla kaç bulursak, eğimin kaç olduğunu bulursak B ile C yardımıyla ya da A ile C yardımıyla fark etmiyor arkadaşlar. Eğim değişmez. Dolayısıyla A ve B yardımıyla eğimi bulalım. Eğim eşittir. Y2 eksi yani eksi 1 eksi 7 y2 eksi y1 x2 eksi x1 yani 1 eksi eksi 3. Kaç çıktı buradan? Eksi 8 bölü 4. Yani eğim eksi 2 çıktı. Şimdi eğim eksi 2 ise arkadaşlar sonuç itibariyle B ve C yardımıyla yani K eksi eksi 1 bölü 4 eksi 1 bile deseniz yine eğim eksi 2 çıkacaktır arkadaşlar. Doğrusal dediği zaman sorularda eğimi kullanıyorsunuz. Yani K artı 1 bölü 3 eşittir eksi 2'den K artı 1 eksi 6, K'nin buradan eksi 7 olması gerektiğini görüyoruz. Doğrusal iseler neymiş? Bundan sonra aynı doğru üzerinde ise eğim değişmez. Eğim aynıdır diyorsunuz. Şimdi bu eğimi özetleyici bir durum olmuştur umarım. Doğru denklemlerine geçelim. O yüzden doğru denklemlerinde sonuçta bunun üzerinde bir doğrunun üzerinde sonsuz sayıda nokta olduğunu biliyorsunuz ve A noktası x1, y1 bunlardan herhangi biri olsun. Bir parametrik yani x, y noktasını da siz böyle genel parametre yorumuna bağlı kalarak söylerseniz ne dersiniz? Dolayısıyla eğim hocam y eksi y1, y eksi y1 bölü x eksi x1 yani dikey bölü yatay. Dolayısıyla bu bize eğimi vereceği için x, y parametresine bağlı ne çıkacaktır? Bir denklem çıkacaktır. Denklem formülü işte budur arkadaşlar. Y eksi y1 bölü x eksi x1 eşittir m. Çarptığımız zaman şöyle bir genel yorum çıkar. Hatta hiç görmeseniz bile şunu baz alabilirsiniz. Bakın eğimi 2 bölü 3.
M 2 bölü 3 örnek sorumuza bakalım. Ve geçtiği nokta A 1'e 4 noktası. Dolayısıyla bunun denklemini istiyor. Geçen doğrunun denklemi nedir diyor. Şimdi ne dedik? 2 bölü 3 eşit olmalıdır. Y eksi y1, x eksi x1. Y1'imiz kaçtır buradan arkadaşlar? 4'tür. X1'imiz 1'dir. Bunu kullanarak içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eksi 2 eşittir 3y eksi 12. Bu ne demek oldu? Bir tarafa toplayabiliriz. Buradan 2x eksi 3y eksi 12 buraya artı olarak geçti. Artı 10. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Buna doğru denklemi diyoruz. Bakınız eğimi 2 bölü 3. 2 eksi 3 burada. 2 katsayıda eksi 3 bir şeyi çağrıştıracaktır. Birazdan buna detaylı bakalım. Şimdi bizim yapmamız gereken doğru denklemini bulduğumuz zaman yorumumuz şu. Bu denklemi nasıl bir tipe dönüştüreceğimiz. Hiç bunu dert etmiyoruz. Çünkü sınavda nasıl olacağıyla ilgili bir yorum istemiyor. Şıklardan zaten genel fikri ediniyorsunuz. Klasik bir yazılıya girmiyorsunuz hali hazırda. Genel denklem tipi az önce yaptığımız gibi ax artı by artı c formunda ise örneğin 3x eksi 7y artı 5 eşit 0. Örneğin 2x artı 5y eksi 6 eşittir 0. Bu ax artı by artı c tipinde formunda bir denklemdir. Buna ne diyoruz? Genel denklem tipi diyoruz. Ki dikkat ederseniz A, B eğer genel denklem tipinde ise arkadaşlar eğim her zaman y'yi yalnız bıraktığınızda x'in katsayısıdır. Yani A x'in katsayısı, B y'nin katsayısı. Eksiyle çarptığınızda size eğimi verecektir. Eğim her zaman genel denklem tipinde eksi A bölü B'dir. Bakınız M1. M1 buradan kaçtır birinci doğrunun eğimi? X'in katsayısı 3, y'nin eksi 7. 3 bölü eksi 7. Bir de eksiyle çarptığınızda eğim kaç oldu? 3 bölü 7. Yani eğim her zaman eksi a bölü b'dir arkadaşlar. Çok rahatlıkla M2 yani eğim 2'yi söyleyebilirsiniz. İkinci doğrunun eğimini M2 yardımıyla bulalım. Yani eksi 2 bölü 5'tir diyebilirsiniz. Az önceki denklemimizi bulduğumuzda da 2 bölü 3 katsayılardan ayırt edersiniz. Şimdi standart denklem eğer y'yi yalnız bırakırsa y eşittir mx artı n tipinde ise buna standart denklem tipi diyoruz. Ve haliyle anlaşıldığı gibi x'in katsayısı burada arkadaşlar eğim M demiştik. X'in katsayısı eğimi verir. Birinci soruda, yani daha doğrusu birinci örnekte nedir? X'in katsayısı eğim, yani 4'tür. İkinci örnek, bunu M1 diyelim. İkinci örneğe baktığımızda M2 kök 3'tür. Üçüncü örneğe baktığımızda katsayımız 1'dir. M3 1'dir. Yani x'in katsayısı her zaman eğimi verir. Ama y'yi yalnız bıraktığınızda eğer y eşit mx artı n tipinde ise. Bu egzersizlerden sonra şöyle devam edelim. Bize pratik sağlayıcı özel doğrulara. Bunlar pratik bir bakış açısı geliştirecek sizde. Hani şöyle ki eğer x eksenini dik kesen doğrular varsa buna x eşit a, yani 7 noktasında kesmiş. Bu x eşit 7 dediği zaman x'i 7'de dik kesen doğru. X eşit eksi 4 demiş. X'i eksi 4'te kesen doğru x eşit eksi 4 doğrusu. Dikkat ederseniz eğim açısı nedir? Eğim açısı 90'dır. Dolayısıyla eğim tanjant 90. Yani tanjant 90 da bildiğiniz üzere tanımsızdır. O halde tanımsız diyebiliriz. Eğimimiz burada tanımsızdır. Yani tanımsızlık şartı şu: x eksenine dik ise, yani yere dik olan doğruların eğimleri tanımsızdır arkadaşlar. Şöyle yatay durumda ise x eksene paralel, yani y eksene dik ise, örneğin 5'te kesmiş y eşit 5. Eksi 8'de kesmiş y eşit eksi 8. Bunlara ise y eşit b doğruları diyoruz. Bunun da eğim açısı yeri kesmediği için, bakın yeri kesmediği için, yeri kesmiyor. Şu x eksenini kesmediği için eğim açısı sıfırdır diyorsunuz. Tanjant 0 sıfırdır. Dolayısıyla eğim 0. Yani eğer y ekseni dik ise eğim sıfırdır diyorsunuz. Şimdi y eşit x ve y eşit eksi x doğruları da karşılaşacağımız muhtemel tiplerdendir. Bu ifadeleri sunarken size y eşit x, yani orijinden geçen ve eşit açılara bölen açı ortay doğrusu olduğunu ifade eder. 45-45 derecelik açılar yaptı diyelim. Bu y eşit x'i ayrı bir şekilde ifade ederlerse birinci açı ortay doğrusu diye ifade ederler. Birinci açı ortay doğrusu. Y eşit eksi x ise arkadaşlar bunu da ikinci açı ortay doğrusu, ikinci açı ortay doğrusu diye ifade ederler.
İkinci açıortay doğrusu. Bundan sonra birinci açıortay doğrusu dediğinde hemen y eşit x doğrusu, ikinci açıortay dediğinde y eşit eksi x doğrusu olduğunu, yani orijinden geçen ve 45-45'lik açılarla şu dik ekseni kesen doğru olduğunu söyleyeceğiz. Yani orijinden geçen doğrular dediği için arkadaşlar, orijinden geçen doğrular dediği için ne anlıyoruz? Orijinden geçen diğer doğru tiplerine örnek olarak y eşit mx pozitif yönlü. Bakın eğimi pozitif olacak. Şu yön pozitif yöndü. Y eşit mx. Negatif yönlü orijinden geçen y eşit eksi mx. Örneğin y eşit 1 bölü 2x, y eşit 3x, y eşit 5x gibi. Bunlar orijinden geçen doğrular olacak. Bunlar sadece ileride hızlı yorum yapın diye ifade ettik. Şimdi arkadaşlar doğrunun analitiği sorularını çözerken belli başlı birkaç işlem öğreneceğiz. İşlem pratiği geliştireceğiz. Örneğin grafik çizimi. Bu size hani matematikte türev, integral, parabol gibi konularda eğim gerektiren sorularda bir doğrunun eğimini, grafiğini çizimi de kolaylaştıracaktır. Grafik çizimi şöyle ki herhangi bir denklemini verdiği doğrunun grafiğini isterse arkadaşlar çok rahatlıkla bir çizgi olduğu için eksenleri kestiğini biliyorsunuz. Ve eksenleri kestiği noktada noktanın altına demiş y ekseni keserse x'i sıfırdır. Y ekseni keserse x'i sıfırdır. X ekseni keserse y'si sıfırdır. Yani çok rahatlıkla şunu söyleyebilirsiniz. X eşit 0 için x eşit 0 için yerine yazıyorsunuz 0 3y eksi 12 eşit 0 oldu. 3y 12, y'nin 4 olduğunu, yani y'yi 4'te kestiğini görürsünüz. Sonra x eşit 0 için, sonra y eşit 0 için bu sefer de x ekseni kestiği noktayı bulursunuz. Y eşit 0 için arkadaşlar, y eşit 0 için ne olur bakalım. Bu 0 oldu. 2x eksi 12 eşit 0'dan, buradan da x'in 6 olduğunu, yani x'i kestiği nokta 6'dır, y'yi kestiği nokta 4'tür. Dolayısıyla şöyle y kestiği nokta 4, x'i kestiği nokta 6. O yüzden şu iki noktadan geçen doğru olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte bu doğrumuzun grafiği şu denklemin grafiğidir. Aynı şekilde rahatlıkla x eşit 0 için, x eşit 0 için yazıyorsunuz. Eksi 5y artı 15 sıfırdan, eksi 5y artı 15 sıfırdan y'nin 3 olduğunu görebilirsiniz.
Y eşit 0 için buraya da bunu yazalım. Y eşit 0 için 3x artı 15 eşittir 0'dan x'in de eksi 5 olduğunu, yani x'i kesin nokta eksi 5, y'yi kesin nokta 3'tür diyebilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir noktasal, şu noktaları belirleyelim. Eksi 5 ve 3 noktalarından geçen doğrudur diyebilirsiniz. O halde bu verdiği denklemin grafiği budur arkadaşlar. Doğrusal denklemlerin grafikleri çizimi kolaydır. Bu şekil x eşit 0 için y'yi kestiği nokta, y eşit 0 için x'i kestiği nokta. X eşit 0 için y'yi kestiği nokta, y eşit 0 için x'i kestiği noktayı bulursunuz. Bu şekil kolay bir yorumu var. Şimdi arkadaşlar kesim noktasını bulma ise yine iki doğru birbirini bir noktada keser diyorsunuz. Bir noktada kesti. İşte bu kesim noktası ortak çözüm noktasıdır. Kesim noktası ortak çözüm noktasıdır. Yani ortak çözüm noktasını bulurken nasıl yapıyoruz? 2x eksi y artı 5 eşittir 0 ile 3x artı 2y artı 4 eşittir 0 doğrularının ortak çözümü nasıl bulunur? Ya birbirinin yerine yazma metodu. Mesela burada y'yi çekip y eşittir deyip burada yerine yazarsınız. Ya da taraf tarafa yok etme metodu. Bildiğiniz için halihazırda kısa kesiyorum. Buradan y'yi yok edelim. Örneğin buradan 2 ile çarparsak bu denklemi. 2 ile çarptık. Eksi 2y y'ler gitti. 2 çarpı 2x 4x. Topladığımızda 3x de burada 7x. Artı 10. 2 çarpı 5 10 oldu. 4 de burada 14. Artı 14 eşittir 0'dan. 7x 14 oldu. X'in eksi 2 olduğunu gördük. X eksi 2 ise arkadaşlar denklemde x'i de yok edebilirsiniz. Bu sefer y'yi bulursunuz ama hiç gerek yok. Birini bulduktan sonra ne yapıyoruz? X'i yerine yazıyoruz. Mesela şurada 2x eksi y artı 5 eşit 0 denkleminde x yerine eksi 2 yazarsak eksi 4 eksi y artı 5 eşit 0 oldu. Y'nin kaç olduğunu bulduk? 1. Demek ki kesim noktası yani A neymiş? Eksi 2'ye 1'miş. A noktasının koordinatları, kesim noktasını bulmak böyle arkadaşlar. Taraf tarafa yok etme metodu ya da birbirinin yerine yazma metodu. Mesela bakın burada y eşit x eksi 3 vermiş. O halde 5x artı 2 y gördüğümüz yere x eksi 3 yazarsak da bulabiliriz. Eksi 8 eşit 0 oldu. Ne yapıyorum? Burada y eşittir x eksi 3 dediği için şu y'nin yerine x eksi 3 yazıyorum. 5x artı 2x eksi 6 eksi 8 eşit 0'dan 7x eksi 14 eşit 0 oldu. 7x 14 Yani x eşit 2 çıktı. X eşit 2 ise y eşit eksi x eksi 3'tür demişti zaten. Şu denklemde tekrar x'i yerine yazın. X eşit 2 için y eşit 2 eksi 3'ten y de eksi 1. Bu sefer kesim noktası ne çıktı? Kesim noktası yani A noktası 2'ye eksi 1 oldu. Kesim noktasını bulmak için bu iki örnek yeterli olacaktır. Çünkü uzatmadan diğer örneklere geçeceğiz. Sınavda çıkmış sorularımızı görmemiz gerekiyor. Bakın burada güzel bir örnek hazırladım. Sınavda buna benzer birkaç soru çıkmış. Göreceksiniz de çözdüğüm sorular arasında da bunlara benzer sorular olacak. Ama genel benzerliği, genel tipi olarak ele aldım. Bu soru birkaç soruyu toparlayıcı şekilde bir örnektir. Şekildeki D1 ve D2 doğruları ve eksenler arasındaki boyalı bölgenin alanı kaçtır? Şimdi bize bir grafik vermiş. D1 diye ifade ettiği bir doğru var. Bir de D2 diye ifade ettiği bir doğru var. Ve bu iki doğrunun arasında, eksenler arasında kalan şu boyalı bölgenin alanı istiyor. Bu boyalı bölgenin alanı bulmak şöyle ki genel yorum yaparsanız üçgende alan konusunu fikri eğer önceliğe gelirse şunu dersiniz. Dersiniz ki hocam şu üçgenin alanından, yani ben buraya A diyeyim, buraya B diyeyim. AOB üçgenin alanından şu mavi kısım şuraya S dediğin zaman AOB üçgen alanından S'i çıkarırsam aslında bana neyi verecektir? Boyalı bölge ki bir dörtgendir. Dikkat edin, ne bir yamuktur ne bir dikdörtgendir. Kolay hesaplanabilecek bir şekil değil. O yüzden ne yaparız? Hesaplayabildiğimizden hesaplayabildiğimizi çıkarırız. O yüzden şunu yaparsınız. Önce denklemleri bilmeniz gerekir. D1 doğrusunun denklemi. Şimdi arkadaşlar bir not. Şuraya bir not yazabiliriz. Eğer eksenleri kestiği nokta bilinen bir denklemi bulmaksa eğer şunu dersiniz. Buraya not. X ekseni kestiği nokta A, Y ekseni kestiği nokta B ise çok rahatlıkla x bölü x ekseni kestiği nokta, yani x bölü A artı y bölü B eşittir 1 diyebilirsiniz. Şuradan özel bir not yapabiliriz. X bölü A artı y bölü B eşittir 1 diyebiliriz. Bu sorumuzu yapmadan önce şöyle bir önceki örneklerimizden hazırladığımız şu taslağı görelim. Birkaç egzersizimizi yapmıştık bunun üzerinden. Soruya geçmeden önce halihazırda pratik. Bakın denklemini bulalım. X'i kestiği nokta eksi 4 artı y'yi kestiği nokta 5 eşittir 1 yaparsanız ne çıkacaktır buradan? Payda eşitliği yaptık diyelim. Burayı 5, burayı eksi 4 ile çarptık. Ne çıkacak karşımıza? 5x Eksi 4y eşittir eksi 20. Bu kadar yeterlidir. Bakın bu ne oldu? Bu doğrumuzun denklemi oldu. Bakınız x bölü x'i kesin nokta x bölü 7 artı y'yi kes nokta eksi 2 y bölü eksi 2 eşittir 1 yaparsanız payda eşitledik diyelim. Burayı eksi 2 ile burayı 7 ile çarptık. Ne olacaktır? Eksi 2x artı 7y eşittir eksi 14. Gerekli düzenlemeler yapılabilir. Eksiyle çarptığınız gibi. Ne olacak bundan sonra? X bölü x'i kes nokta a, x bölü eksi 4, y bölü 5. X bölü 7, y bölü eksi 2. Bakınız x bölü eksi 3 artı y bölü eksi 5 eşittir 1 yaptığınız zaman payda eşitlediniz. Karşınıza bir denklem çıkacak. Bu tekrar işimize yaradı. Buradan geldik sorumuza. Şimdi az önce pratiğini söyledik. O yüzden denklemleri yazacak olursak arkadaşlar, birinci yapmamız gereken neydi? D1 doğrusunun denklemi için. X'i kesin nokta eksi 3, x bölü eksi 3 artı y kes nokta 1, y bölü 1 eşittir 1 yaparsak ne çıkacaktır payda eşitlediğimiz zaman? Kısaca x eksi 3y eşit eksi 3 çıkacaktır. D2 doğrusunun denklemini bulalım. X'i kesin nokta 12, x bölü 12 artı y'yi kes nokta 6 eşittir 1. Payda eşitleyelim. Burayı 2 ile çarpalım. Ne olacaktır? X artı 2y eşittir 12. Şimdi biz D1 ve D2'yi bulmuş olduk buradan. D1 ve D2 doğrularımız bunlar. Yapmamız gereken ne? Kesim noktasını bulmak. Tek hamle bu. Buraları, şu uzunluğu bulmamıza hiç gerek yok. Çünkü direkt kesim noktası, yani şu K noktasını bulalım. Nasıl bulacaktık? Kesim noktası bulmak için x eksi 3y eşittir eksi 3 ve x artı 2y eşittir 12. Kesim noktası bulmak için dikkat ederseniz x, x, yani burayı eksiyle çarptığımız zaman x'ler gidecektir. 5y eşittir eksi artı oldu. 15'ten y 3 çıkar. Y 3 bulduk. Y eşit 3 yazın yerine x eksi 3y eşittir eksi 3'ten 3'ü yerine yazarsak x eksi 9 eşittir eksi 3'ten x de 6 çıkar. Kesim noktamızın koordinatları 6'ya 3.
Ve şimdi sadece S, burada ne diyelim, ne diyelim, ne olsun. S artı N nedir? S artı N üçgenin alanıdır. Taban AOB'nin alanı arkadaşlar. AOB'nin alanı. Taban 12. Yükseklik 6 bölü 2'den 36'dır. S nedir? S'i de buradan hemen apsisi bulmuştuk. Şu apsis dik olur. 6 ise 6. Şimdi S ne oldu? S de eşit taban 5. Çünkü 6 ile 1 arasındaki uzaklık şurası 5'tir arkadaşlar. Bunu şöyle mavi ile gösterelim. Şu 5. Taban 5. Yükseklik 6 bölü 2'den bu da kaçtır? 15. Dolayısıyla çıkardığımız zaman bize neyi verecektir? Taralı yani boyalı kısmın alanını. 36 eksi 15 21 birim kare. Şu kısım 21 birim kare çıkar. Ne yaptık? Önce denklemleri belirledik. Sonra kesim noktasını bulduk. Kesim noktası bulmak. Sonra zaten apsisi bildikten sonra şu kısmın alanını taban çarpı yükseklik bölü 2'den yapabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Sonra büyük üçgenin alanından şu küçük üçgenin alanını çıkardık. Büyük üçgenin alanı budur. Küçük üçgenin alanında 15 çıktı. 36'dan 15 çıkarınca 21'i bulduk.